Hepinize merhabalar, ben Deniz Deniz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'da e, sanırım altıncı bölümdeyiz ve Survival oynayacağız. E, evet, şimdi bu bölüm koyunlara da bir yer yapıp bir tane ambar yapmayı düşünüyorum. Bir de buranın altına devam edeceğim. Evet. Biraz çam odunu toplayıp şunları değiştireceğim. Bir de şuraya bir bölme daha açacağım. Ee, eğer yapabilirsem madene inip birazcık redstone bulup bir de farm yaparım bir sonraki bölüm. Şimdi şuradan şu ağacı alayım. Kırayım. Ee, hızlıca koyunlara yer yapayım sonra. Evet. Ekmek yapayım. Bir de bunları çevirip birazcık çitim varmış ama yapayım. <laughs> Toprağa götürüyorum. Neyse. Bunu şöyle koyayım. Bir tane çit kapısı, kalanıyla da çit yapıyorum. Ve yetmedi. Çok güzel. Evet, bu ağaç da çok hayırlı çıktı. Bitmiyor bir türlü. Neyse, evet, şimdi e, çitlerin geri kalanını da yapıp hızlıca şunları götürmek istiyorum. E, şu papatyalarla bir kemik tozu yapayım. Bir tanesini olgunlaştırayım. Tamam. Şimdi koyunları bununla çekeceğim. E, küreğim var mı? Tamam, çok güzel var. Şimdi koyunlara e, şuraya koysam. Şimdi bir de oraya giden bir yol yapacağım.
Şimdi burayı şöyle temizleyeyim şu çiçeklerden. Ee, azıcık şurayı da kazıyım. Tamam. Şimdi bir de azıcık şurayı biraz doldurayım ki alan olsun. Ee, şimdi şunu atıp bunu alıp hemen, hatta bunu şuradan yapayım. <laughs> Çift sayı yapmışım. Ortada iki tane boşluk kaldı. O yüzden şimdi burayı iptal ediyorum. Fazla yapmışım. Zaten çok fazla coin'e ihtiyacım yok. O yüzden çok büyük bir yer yapmayacağım. Ee, tamam. Hatta şuraya çiçek koyayım bir tane. Mavi koyayım. Şimdi onlar oraya sıkıştı. Ee, evet. Gelin. Şimdi çiftliğe koyun da ekliyoruz. Çok iyi. Oldu. Bunun alanı biraz küçük oldu ineklere kıyasla da. İnekleri bol bol çoğaltıp büyütmemiz lazım. Çünkü et ve deri için kullanacağım. Deri de çok gerekecek bir yerden sonra. Yani çok aşırı fazla değil de işimize yarayacak. E, koyunları sadece yün için kullanacağım için çok fazla koyuna ihtiyacım yok. Neyse. E, şimdi koyunları da koydum. E, ne yapsak ne yapsak.
Biraz etrafa bakabiliriz. Mesela şuralarda ne varmış? Ee, çok fazla gitmeyeceğim ama köy falan var mı? Onu merak ediyorum. Bu tarafa gitmiştik, hatta oradan gelmiştik. Ee, azıcık şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Neyse. Şimdi birazcık bu tarafa gidesim var. Allah, neyse. Ben o zaman videoyu durdurayım. Karşı tarafa geçip geleyim. Evet arkadaşlar, karşıya geçtim. Bakın göstereyim, şurada su var. Ha, bak şurası bizim ev. Ee, şurada lav gördüm şimdi. Buraya doğru geldim. O lavı almak istiyorum. Bir de şuradaki damla taşlardan falan alırsak. Aa, demir de var. Evet, sınırsız lav yapabiliriz. Şimdi orada iskeletleri gördüm. Ve bana ok atıyorlar. O yüzden hızlıca çıkmam lazım burada. Lava aldım. Tamam, güzel. Ben niye daha tırmanıyorum? Şimdi biraz daha şu tarafa gideceğim. Bakalım. Bir şey çıkacak mı derken tamam, çok güzel. Bal kabağı bulduk. Şey yapabiliriz artık. Ee, kardan adam. Bu bir şey burayı delmiş. Neyse. Evet, şimdi bal kabağını alıyorum ve bir dakika, makasım var mı? Var, tamam, güzel. Şimdi oyayım. Tohumunu da alalım. Ee, neye ihtiyacımız yok? Buna yok. Onun yerine bunu al. Önce kırsaydım iyiydi. Tamam. Şimdi ee, onun dışında etrafta bir yapı falan bir şey yok. Görüntü olarak güzel ama işlevsellik olarak pek de iyi olmayan bir yere yerleşmişim. Hmm, ama okyanus var burada, o güzel. Oo, burası baya derin. Ee, şuralarda köy olsa güzel olurdu. İlk bu var zannettim zaten ama. Neyse, geri döneceğim en azından. Ee, tamam.
Neyse, e, dediğim gibi en azından lav bulduk. O da iyidir. Ben bir eve dönüp geleyim. Evet, e, eve geri geldim. Şimdi damla taş aldı, almayı unuttuğumu fark ettim. Neyse. Envanterimdeki eşyaları aa, sandık odasını kullanmaya başlayayım şimdi. E, sandık odasına bırakayım. Fazla olanları. Şimdi e, yapamıyorum. Neyse. Buraya atalım azar azar. Bunları atmayalım, kullanırım şimdi. Ee, bunları pişireceğim. Bunu gönder. Bunları at. Bunları da e, atayım. Bu da işime yaramaz şimdi. Tamam. Bunu da atayım. Şimdi eve gidip şu demirleri pişireyim. Alttan demir varmış üstünde. Sonra şuradaki altta küçük bir mağara var. Oradan gidip şey toplayayım. Ha, güzel demir. Gidip iki tane damla taş alayım, bir iki tane. Sonra da kardan adam yapalım. Şimdi. Du du du. Tamam, aldım. Bunu da alayım. Evet, o kadar maden yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçen bölümlerden birinde in-, inmiştim. Bayağı kazmıştım. Hiçbir şey çıkmamıştı. Demek ki yeni güncellemeyle birlikte önerim şudur. Dağların tepesinde demir arayın, boş verin madeni falan, hiçbir şey çıkmıyor. Bakın iki tane daha buldum. Bu arada geçen gün ben de biliyorsunuz kar yağdı bura-, e, her yere. Şimdi geçen gün ben de normalde de kardan adam yapmıştım. O yüzden o-, oyunda da yapasım geldi. O yüzden şimdi gidip kardan adam yapacağız. Ee, yemeğim tamam, elma var, göm. Şimdi, şimdi, şimdi. Ee, şuradan birazcık demir alayım. Kazan yaparım. Alayım. Kazan, kazan, ka-, kazan. Yetmiyor değil mi? Yetmiyor mu? Yet. Bir tane daha alayım. Hı. Tamam. Ee, Şimdi buraya bunu koyma vakti. Buraya kuruyorum. Hop, bunu da kırayım şurayı. Şunları da birleştireyim. Boşa envanterimde yer kaplıyor ikisi de. En azından fazla canı olur kazmanın. Tamam. Şimdi. Ha yok, buraya değil de. Hmm. Yer yok. Ee, bunu kır. Bunu koy. Bunu koy. Buraya. Hatta da üstünü de kırayım. Işık versin. Buraya bunu da koyalım. Tamam. Şimdi bu lav buradan akacak. Bir süre sonra burada lav olacak ve biz onu kovayla alıp zengin olacağız. Çadır da çok pratik. Her taraftan yatabiliyorsun. Evet. Lav üretim fabrikamız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi. Şimdi. Ne yapacaktım? Ee, kardan adam. Tamam. Ay! Neyse sonra düzeltirim. Şimdi kar vakti. Tamam. Şimdi. Şimdi kardan abimize bir yer yapıp oraya koyalım. Sonra kaybolmasın. Şuraya koyalım. Bekçi gibi dursun orada. Ee, ama biraz yukarı koyacağım zombiler falan vuramasın diye. Şimdi ben şuraya bir tane basamak atmıştım. Ha yok, ben onu attım. Aa. Neyse. Şurada basamak yapayım o zaman.
Şimdi buraya koysam şu etrafına birer blok şey yapayım da vuramasın bir şeyler. Artık herhangi bir şey. Şunları da şöyle kırayım. İnşallah buraya şey falan gelmez, creeper. Çünkü vallahi creeper burayı bayağı şey yapar. bir, iki, iki, üç ve tamam. Şimdi bir, iki, üç. Şunu da şöyle koyayım. Şuraya bir yere, he, şuraya düşmüş. Bunları alayım. Şöyle. Etrafına şöyle koyayım. üç yetiyor mu? bir, iki, aynen. Ee, düştüm. Şunu koyup şöyle kıracağım. Sonra bunu da şöyle, aynen. Şimdi böyle. Tamam, çok güzel oldu. Hop, tamam. Şimdi şunları kıracağım da bir şey, herhangi bir şey buradan atlayamaz. Tamam. Kardan adam iyi oldu böyle. Şunları bir blok daha alta alabilirdim de boş ver. Öf, kardan adam. Neyse. Bir de bunun suratını da kırpalım.
Öf, efsane. Şimdi buradaki yaratıklara kar topu atar durur. Bu Enderman atmadığı sürece sıkıntı yok. Hatta hemen Enderman koruması da yapayım. Tamam. Estetiği kötü oldu ama olsun. Bir tane daha basamak yapayım şuradan. Öyle düzeltirim orayı. Basamak. Bu arada hiç tarlayı toplamıyorum. Bu tarlayı topla. Hayvanlara yemlemek de lazım. O yüzden tarlayı topluyorum şimdi. Tamam. Dursun orada. Şimdi ya da kırayım. Bu arada buraya ben çok ince yapmışım burayı. Tamam. Şimdi oldu. Ee, şuraya tamam. Şunu. Hı. Evet, artık Enderman buraya ışınlanamaz. Bu yüzden bu yüksek olsa ölmeyecek şimdilik. Eğer ve Creeper buraya girmezse. Umarım girmez. Evet. Şuraya da meşalemizi atalım. Şuradan bir tane bunu alayım. Bunu aldım. Bir de bunu alayım. Şöyle. Tamam. Burayı da ışıklandırdım. Bir de ben evimin arkasını niye ışıklandırmıyorum? Buraya iki tane çitle şöyle şey yapayım. Burada da yaratık doğmasın. Bir de şöyle. Tamam. Mis gibi. Artık buraya yaratık doğmaz. Burada doğarsa da bu onu iter. Bu arada bilginiz olsun diye söyleyeceğim. Ee, şey kardan adam e, Nether'daki Blaze falan gibi canlılar hariç canlılara e, attığı kar topları normal kar topları gibi, yani hasar vurmuyor. Sadece e, bazı Nether canlılarına e, hasar veriyor attığı kar topları. Onun dışında geri itiyor. Nether'da da kardan adam eriyor. O yüzden ateş direnci iksiri vermeniz gerekiyor. Bunu da öyle ek bilgi olarak söyleyeyim.
Neyse. Şimdi etim var mı? Yok. Kamp ateşinde pişirdim. Neyse. Ee, şimdi, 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 şimdi ee, başka yapacak bir şey var mı? Tarla işi yaptım. Bazıları büyümüş ama olsun. Ee, aşağı depoyu kullanıma açtım. Kardan adam yaptım. Çok güzel. Ee, bir de coinlerimi koydum. Başka? Bir de bal kabağı ekeyim. Hmm. Şuraya ekelim. Bir tane de karpuz bulur şuraya ekerim. Neyse, evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Zaten bir on beş yirmi dakika kayıt olmuştur. Ee, eğer video beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.